Yaşadım 18 yıl mahallemde ters ol. Perşembe pazar sokağı bir çıkmazda alkol. Yüzümde hep tebessüm, abiler hep başrol. Final belli çocuk büro, nezaret karakol. Umudumuz var, hala umudumuz var. Ekranda azınlığız, sokaklarda bağımsızız lan. Umudumuz var, hala umudumuz var. Ekranda azınlığız, sokaklarda bağımsızız lan. Benim bütün derdim hayatla, dolaştığım sokaklar. Kekem burada umut yok, istiyorsan arakla. Aram bozuk parayla, hiç istemedim saraylar. Kurmadım hiç lüks hayaller, yok kadın ve şaraplar. Kovala dur işte, istediğin buysa. Bütün değer verdiklerim yatıyor mapusta. Siz sevmeyin beni, beyaz mahalledeki puşlar. Varoşlar yeter bana, sen ufaktan uzaklaş. Voltayım bu aralar aranıyorum. Yok bir çıkış yolu bulamıyorum. Gülüm ayık ol, bize hep zehiri bulur. Biri bayılır, biri bize makara olur. Manitamı arıyorum, tütünümü sarsın, kırsın. Sigarayı bana konum atsın. Yok öyle ters o, bir merso olaysın. Mahalle Vegas, beni polis alsın. Arıyorlar hep, çözemiyorlar. Mahallede bizi gülüm ayıkıyorlar. Deli diyorlar, bize deli diyorlar. Onlar biri şizofren, biri bipolar. Bize göre değil hani monoton ilişki. Sevemiyorum normalini, bu nasip mi? Sürekli sıkıntı, sürekli pasiflik. Suç ortağı lazım, yol alsın gerisi. Sevişelim sabaha kadar, gezelim tenhalarda. Gelirim sonuna kadar senle, sarıl bana. Sevişelim sabaha kadar, gezelim tenhalarda. Gelirim sonuna kadar senle. Payımıza iş koyan birileri var. Ölüleri boş koy, dirileri var. Silivri F tipi, Maltepe Sübyan. Seçtiğin hayatın bir bedeli var, bir bedeli var, bir bedeli var. Seçtiğin hayatın bir bedeli var, bir bedeli var, bir bedeli var. Seçtiğin hayatın bir bedeli var. Amacını kovala, etme tereddüt, patlat. Merhamet hasmına güldür. Yok suç kabulü, hak edeni öldür. Yağsın mermiler üstüne düşsün. Janti takımlı beyaz yaka kodaman geçecek. Tenhada para saçıp inecek. Gözü kara birileri işlerini çözecek. Düşecek tetik onun adına yürünecek. Aslında buraları biliyorlar. Kirli işlerini burada çözüyorlar. İllegali kovalayıp legale dönüyorlar. Yatırımı sokağa yapıp kolayca büyüyorlar onlar. Gördüğün yüzler hep onlar. Biri vurulursa suçlu onlar. Ekranda gördüğün adamlar masum oynayıp sokağa suçlar onlar. Gördüğün yüzler hep onlar. Biri vurulursa suçlu onlar. Ekranda gördüğün adamlar masum oynayıp sokağa suçlar onlar. İstanbul, burası İstanbul. Dönen sokaklarda gayrimeşru sistem bu. Burası İstanbul, burası İstanbul. Dönen sokaklarda gayrimeşru sistem bu. Hep acizlikten, hep yoksulluktan, çok gayrimeşru yollardan geçtik. Durmak bilmedi yolsuzluklar, haksızlıklar, hırsızlıklar.
Üstüme yıkılan suçlar sahi diz çöktüremedi kaypaklıklar. Suçu üstlenecek çocuklar var, bizi bulamazlar sokaklarda. Bir süre volta gezeriz dostum, zaten bıktık ortamlardan. Herkes dümende, herkes kolpa, göz önünde bütün yaşananlar. Bizi çözmeye çalışma, boş koy, dümensiz gemide herkes kaptan. Acizlikten, hep yoksulluktan, çok gayrimeşru yollardan geçtik. Durmak bilmedi yolsuzluklar, haksızlıklar, hırsızlıklar. Üstüme yıkılan suçlar sahi diz çöktüremedi kaypaklıklar.